Evet arkadaşlar, Türkiye sınırına geldik. Sıla Yolu 2023 Mayıs yeni sistem yüz kontrolü var burada. Bakın şimdi herkes burada teker teker iniyor. Orada kamera var. Kameranın karşısında duruyorlar. Kamera çekim yapıyor. Ondan sonra devam. Şimdi sıra bana da gelecek arkadaşlar. Şimdi hanımefendi yaptı. Beyefendi de kameraya bakması lazım. Ve böyle yavaş yavaş kamera, evet bakmış, o da ilerliyor şimdi. Ben kamerayı, kendi kameramı da böyle ayarlarsam inşallah görürsünüz. Şimdi burada ben durayım. Ben de zannettim ya şov falan yapacağız. Evet arkadaşlar, aslında çok hızlı bir şekilde oluyor. Yalnız oldunuz mu sorun yok. Ama tabii ki arabada şimdi 4-5 kişi olursa bu tabii ki biraz zaman alabilir. Şimdi bakın orasını geçtik. Burada oy kullanma yeri de var. Peron 90. Evet, bizi buraya verdi. Arabanın tekerini de çarptık. Oradan bir bakayım ben.
Arkadaşlar şansımız varmış. Yine bir şey olmadı. Evet, burada araç kayıt diyor. Pasaportu gösterdik. Pasaportu gösterdik. Tamam. Bakalım burada ne kadar sürecek. Şimdi arkadaşlar orada bu resim çekme gayet hızlı oluyor da işte dediğim gibi arabada 4-5 kişi olursa buna hazırlıklı olun. İcabında 2-3 araba kala arabadan çıkabilirsiniz, hazırlanırsınız. Şoför oraya gider, şoför çıktığı zaman arkasından da tak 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 resim çekerek arabaya oturarak ilerlersiniz. Yani düşündüğüm en hızlı böyle olabilir. Benim düşüncem. Burada şimdi ne bekliyoruz bilmiyorum. Böyle ilerisine bir bakayım. Herhalde sistem çalışmadı da. Yeni açtılar burasını. Evet, ilerledi bir araba. Gümrük kontrolü de var burada. Ama bizim memurlar çabuk çalışır yani öyle. Şak şak şak. Birisinden şüphelenirlerse tabii ki kenara çekerler.
Arabanın içi de bayağı ısındı arkadaşlar. İlerleme de yok. Dünümüz bir, yarınımız bir. Sen varsan Türkiye var. Bu gümrük kapısında 27 Nisan 14 Mayıs tarihleri arasında 24 saat oyunuzu kullanabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, YTB Yurtdışı Türkler. Dilediğin yerde oy kullan. Aynen arkadaşlar. Evet, bagaj kontrol çok çabuk bitiyor da. Araç kayıt biraz gördüğüme göre zaman alıyor. Size burada kabini de göstermek istiyorum. Onun için bekletiyorum. Yoksa çoktan kapatırdım yani. Değerli vaktinizi de almak istemiyorum. Ama buradaki olanları da dört dörtlük görmenizi istiyorum. Yani gümrük kontrol ve araç kayıt. Şimdi bir araba daha ilerlerse daha net göreceksiniz ilerisini. Onun için sabredin, biraz bekleyin, kapatmayın arkadaşlar. İlerliyoruz bakın. Evet, arabadan inmeden evrakları veriyor. İleride de gümrük memuru bekliyor. İçeride hanımefendi işlemleri yapıyor. Tabii sisteme işlemesi lazım. Servis 12.000 kilometre sonra diyor, servise getir diyor, götürürüz. Temmuz ayında diyor. Temmuz ayına var daha. Bakın karşıda kapak açıldı. Biraz sonra daha iyi göreceksiniz. Gümrük memuru. Önümüzdeki Türk plakalı Peugeot 2008. Onun önündeki Mercedes. O Türk plakalı mı, Bulgar mı, Alman mı bilmiyorum, Fransız mı? Tabii ki herkes kendi işini yapması mecbur. Memurlar da işini yapıyor.
Bu arada saat burada 3'ü çeyrek geçiyor. Ben meine Ziele Bakırköy. Bakırköy'ü verdim. Alternativ Zielführung. Evet, o arabanın da bitti işlemleri. Ya, pasaportu da mı verdi? Şimdi bakın ileride gümrük memuru gelecek. Bu işlem yapmadı. Önde bagajı açtırıyorlar yine.
Bayağı eğlenceli ve kalabalığa benziyor. Bayağı kalabalık.
Pasaport lazım mı? Pasaport?
Şey, ya ta falan filan çıkıyor. Şey ya, 1,5 ay öncesinden falan şeyler dolmuş hep yani. Sizin sadece Türk pasaportunuz mu var?
İsviçre'de var.
Alabilir miyim onu?
Tabii tabii.
Yani şey, Türkler falan hep haberlerde görmüş de söylüyorlardı. Hatta şey, bizim falan takip ediyorlar işte böyle şeyleri. Hani yol olacak işte.
Çıkarken hangini göstereceğim?
Türk.
Türk.
Bir şişe viski var.
Tamam. Başka?
Başka bir şey yok. Burada hediyelik böyle çocuklar için.
Kaç tane?
Bilmiyorum, kız kardeşim de oldu.
Elektronik şey var mı?
Kendi